Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen ve Kartepe Körfez arası hizmet sunan 41K otobüslerini bugün size tanıtacağız. Başlangıç noktası olarak Kartepe ilçesinde bulunan Özdilek AVM'nin önündeki duraktan hareket edeceğiz. Evet, 41K otobüs hattının en büyük özelliği ise Kartepe Körfez arası hizmet vermesi. Ayrıca gittiğin kadar öde uygulaması da bulunuyor.
Kartepe'den Derince'ye gideceğim. İki araba değiştirmem gerekiyordu. Tek arabayla gideceğim işte. Yaz aylarında çok sıcak oluyordu. Serin serin gidiyoruz yani.
Kışın da sıcak.
Evet, kışın da sıcak. Bir de yer var sürekli. Büyük araba.
Evet, en azından ilçe ilçe gezdiğiniz zaman farklı farklı otobüslere binmek gerekmiyor, değil mi?
Aynen, gerekmiyor, evet. En iyi şey odur zaten.
Bir de gittiğiniz kadar ödüyorsunuz.
Evet.
Onunla ilgili neler söylersiniz? Bunu nasıl buldunuz?
O da çok iyi. Mesela gittiğimiz yerde nerede kısa bir mesafe gittiğimizde geri alıyoruz.
Benim için çok güzel.
Nereden biniyorsunuz?
Özellikle.
Kartepe'den. İzmit'e mi, diğer ilçelere mi?
İzmit'e gidiyorum. Derince'ye de gidiyorum.
Özellikle gittiğiniz kadar ödüyorsunuz.
Gittim Derince. Derince.
Ve gittiğiniz kadar para ödüyorsunuz. Bu kolaylık değil mi?
Kolaylık, evet.
Yani gerçekten güzel bir proje oldu bu. Keşke bir saatlerde biraz daha hızlı olsa, biraz daha esnek olsa, gece 12, 1 gibi olsa daha iyi olur ama çok verimli olduğunu düşünüyorum. Özdilek'ten biniyorum, çarşıya geçiyorum ben aynen.
Diğer ilçelere de gidiyor musunuz?
Bir kere Körfez'e gitmiştim deneme amacıyla, o da 10 numara olmuş.
Evet, gittiğiniz kadar ücret ödüyorsunuz.
Tabii. Ya 10 numara bir olay, aynı İstanbul'daki gibi. İstanbul'da küçük bir metrobüs tarzını Kocaeli'ye yansıtmışlar. Dışarıdaki sıcaklık buradaki serinliğe yani 10 numara.
Çok güzel, her şey güzel yani.
Her zaman kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum bunu. Güzel gidiyor.
Nereden biniyorsunuz? Kartepe'den mi?
Kartepe'den biliyorum. İzmit'te oturuyordum. Kartepe'ye geldim, taşındım. Ondan sonra gidiyorum.
Diğer otobüslere göre daha mı hızlı ve konforlu?
Kontrollü, evet, daha güzel. Hem güzel gidiyor hem daha çabuk gidiyor yani. Şehir içinden daha iyi yani. Hani Büyükşehir Başkanımıza çok çok teşekkür ederim yani.
Otobüs zaten bizim için bitirim oldu ya. Bundan daha iyisi can sağlığı. Böyle bir şey Kartepe halkı için, ya Kocaeli halkı için daha doğrusu. Kartepe yok yani.
İlçe ilçe gezmek çok kolay değil mi artık?
Tabii çok kolay. Bu da buradan yarımcaya kadar gidiyoruz.
Bir de gittiğiniz kadar ödüyorsunuz. Gittiğiniz kadar ödüyorsunuz.
Evet,
Bununla ilgili ne söylersiniz?
Her şey mükemmel. Tek kelimeyle yani bundan daha iyisi can sağlığı.
Konforlu mu?
Allah razı olsun. Konforlu, lüks. Böyle ben bütün arabalar gelse yine bunu bekliyorum. Ya, evet.
İstasyondan çarşıya gitmek için veya hastaneye gitmek için saate bakıyorum, çıkıyorum 5 dakika varken tam zamanda geliyor. Benim için gayet güzel. Kliması da var. Bak, en memnun olduk tarafı o yazın. Bundan önce 211'e bindiler.
10 kişi bindi belki. 2 dakika sonra bu gelecek. Saate bakacaksın, bineceksin. Hem kalabalık, diğer türlü hem ufak araba, hem havasız. Bu gayet rahat tabii, konforlu.
Güzel.
Hızlı mı?
Hızlı, evet.
Her zaman tercih ediyor musunuz?
Cumartesi günleri tercih ediyoruz. Çocuk okula gittiği için.
Sana soralım, hızlı mı? Nasıl 41K?
Güzel, iyi.
Konforlu, evet. Serin, sıcak hava için çok güzel.
Kartepe Özdilek'ten binmiş olduğumuz 41K yolculuğumuz yaklaşık 15 dakikada Yeni Cuma'da son buldu. Körfez'e yolculuksa yaklaşık 1 saat sürüyor. Vatandaşlarsa her indikleri durakta gördüğünüz gibi Hat 41 ücret iade cihazıyla paralarını gittikleri yere kadar ödeyip geri kalanı da çekebiliyor.